Selamlar arkadaşlarım. Hepiniz YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ee, biraz alışveriş yaptım. Aslında biraz karışık bir alışveriş. Hepsi buradan aldıklarım var. Çiçek sepetinden aldıklarım var ve Trendyol'dan aldıklarım var. Onları sizinle paylaşmak istiyorum çünkü geçen hafta aldım arkadaşlar ve bazılarını kullanmaya bile başladım. İade süreçleri falan oluyor biliyorsunuz ki bazılarını iade bile ettim. Açtıklarım oldu. Dediğim gibi kırık mı değil mi bakmak için ama biz geçen günlerde biliyorsunuz ki köye gitmiştik. Ben köydeyken eve gelen kargolarım da olmuş. Hepsi de toplanmışken sizlere de göstermek istedim aslında. Şimdi çayımı da şöyle yanıma aldım. Hemen başlıyorum. Öncelikle A yüz bir'den de bir paketim var. Onu göstermek istiyorum sizlere. Aktüel Market'e şu üründen gelecekti. Fakat her zaman söylediğim gibi bizim buradaki Aktüel'e maalesef ki gelmiyor böyle ürünler. Diğer Aktüel Marketlerde epey bir uzakta. Yani bu ilçenin çarşı kısmında yürüyerek yani on beş dakikada falan gidilir. Ve yokuş olduğu için dönüşü biraz sıkıntı. Ben de çok sık gidemiyorum. Orada yok düşüncesiyle de yine vazgeçiyorum gitmekten ve gitmiyorum. Bazen dolaşmaya gidiyorum zaten biliyorsunuz. Şu şekilde bir tane aslında rende makinesi olarak söyleyebilirim. Rende makinesi aldım arkadaşlar. Hep istiyordum. Sebebi de gerçekten arkadaşlar rende yapmaktan nefret ediyorum. Ve her yapışımda ellerimi de rendeliyorum. Genelde Hakan evdeyse eğer Hakan'a rendelettiriyorum. Yani rendeyi yaptırıyorum. Ama yoksa mecburen kendim yapıyorum. Ama her seferinde de elimi de rendeliyorum. Bu da biraz sıkıntı. Ve yüz elli liraya düşmüştü. Çok çok iyi bir fiyat. Çünkü internet üzerinde arkadaşlar üç yüz lira, iki yüz elli lira hep bu fiyatlarda. Umarım uzun ömürlü olur. Ben bu Venken markasının manuel el rondosunu yaklaşık iki sene kullandım. Gayet memnundum. O yüzden yine bu markanın olduğu için bunu da tercih ettim. Bakalım nasıl olacak. Parçaları da şöyle arkadaşlar. Şu şekilde üstten işte buraya havuçtur, salatayı koyduğunuz bir parçası var ve üç tane şuraya içerisini göstereyim. Bu rende için, yani havuç gibi rendeler için. Bu şekilde sabitliyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir sabitleme şeyi var. Tezgahınıza sabitliyorsunuz ve çevirerek rendeyi yapmış oluyorsunuz. Yanında iki tane daha bu şekilde bir tık daha küçük rendeler çıkacak şekilde sebzenizi yapmak için ya da işte ne istiyorsanız yapmak için bir tık daha küçüğü de var rendenin. Şöyle salatalık, patates gibi şeyler doğramak için olan bir başlığı da var. Gayet mantıklı. üç başlık ve yüz elli lira gerçekten çok iyi fiyat arkadaşlar. Almak isteyen varsa eğer A yüz bir'de yoksa da A yüz bir'in internet sitesine kesinlikle bakın. Çünkü ben aylar önce gelen ürünleri de buluyorum, oradan alıyorum. Marka olarak da hani markalı isterseniz eğer marka ürünler de var gerçekten. Almak isterseniz bir bakın derim. Bahsettiğim markalı ürün aylar sonra buldum bu arkadaşlar. Bu Tantitoni'nin gördüğünüz gibi termosları gelmişti A yüz bire. Ben maalesef ki alamadım. Baktım hiçbir yerde de bulamadım. Geçen gün köye gittim. Köydeki, ilçedeki A yüz bir'de vardı termos ama ben internetten zaten sipariş verdiğim için oradan almadım. Ben böyle kırmızı rengini tercih ettim. Bunun bir krem rengi ve bir tık açık daha, ondan da açık bir vizon rengi vardı. Ben böyle kırmızı tercih ettim arkadaşlar. Diğerleri hani biraz pudraya kayıyordu. Aslında Hakan'a alacaktım. Hakan'a almıştım diyeyim ama maalesef hep Kadın renkleri gibi renkler, yani kadın erkek rengi yok fakat hani kırmızı daha çok kadınların kullanabileceği tarzda renkler var. Ama Hakan beğendi, güzel dedi. Umarım kullanır. Zaten çok sık kullanmıyor. Yani dışarı çıktığımızda da büyük termosumuzu alıyoruz. O yüzden çok da sıkıntı değil. Şöyle bir tane deprem döneminde paylaşım falan yapmadığımız için hiçbirimizin içinden de gelmiyordu tabii ki. Şöyle bir tane rondo makinesi aldım ben aslında. Yine Kiwi markasının. İlk rondoyu aldığımda arkadaşlar ben bu Kiwi markasınınkini gördüm ama markasından emin olamadım. Yani alsam mı almasam mı, acaba kötü mü çıkar, hemen kırılır, elimde kalır mı bilemedim. Ben aldıktan sonra arkadaşlarım da görmeye başladım bunu. Kendilerine konuştum, kendilerine sordum. Dedim hani nasıl bir üründür, bana söyler misiniz falan filan. Onlar da gayet memnun olduklarını ve güzel olduklarını, gerçekten onların da onlar da hani kötüdür beklentisiyle almış ama gayet iyi çıktığını söylediler. Ben şaşırdım ve ben de sipariş ettim. Bana bayağı önce geldi arkadaşlar. Bir aydır mı, bir buçuk aydır mı ne ben bunu kullanıyorum aslında. Anneme de aynısından hediye aldım. Aynısından sipariş etmiştim. O da geldi. Onu yukarı çıkardım. Kendisine verdim. O yüzden ben kendikimi göstereyim size. Fiyatı iki yüz on T L. Haznesi bir tık küçük. Evet. Eğer kalabalık aileyseniz size yetmeyebilir. Fakat yemekler zaten arkadaşlar bir tane soğanla yapılıyor. Hani tam bir tane büyük boy, orta boy soğanın sığabileceği bir küçüklükte haznesi. Ben büyük rondonu almıştım. O da çok büyükmüş arkadaşlar. Onu gerçekten daha küçük hayal ederek almıştım ve haznesi cam çok ağır. Kaç kere onu elimden düşürdüm. Yani kırma tehlikesi yaşat, yaşattım maalesef ki. Ama tatlıları yaparken onu kullanıyorum. Çeyizime aldıklarımı kaldırdım. Yani bunları gayet beğendim. Bunu yemek yaparken çok kullanıyorum. Diğerinde dediğim gibi genelde tatlılarda ya da çok büyük işte salata doğrayacaksam o şekilde onu kullanıyorum büyük bir şey yaptığımda. Çok pratik oluyor bu şarjlı makineler arkadaşlar. Gerçekten eğer almayan varsa ya da düşünen varsa kesinlikle alsın derim. Bunun fiyatı iki yüz liraydı. E, Philips'in almıştım. Ay, pardon, Arzum'un almıştım. Biliyorsunuz ki o yedi yüz liraydı ben aldığımda. Şu an ne kadar bilmiyorum. Yine A yüz birin sitesinde gezerken böyle bir tane epilatör aslında bu. Kaş ve bıyık epilasyon cihazı adı altında bir tane epilasyon cihazı gördüm. Ben bunun brown olanını almak istiyordum. Fakat fiyatları aşırı uçmuş arkadaşlar. Biz baktığımızda iki yüz lira falandı ama bin liraya kadar çıkmış. Kullanır mıyım kullanmaz mıyım ondan emin olamadım aslında. O yüzden de bin lira vermek istemedim. Bu Aprilla markası da biliyorsunuz ki A yüz birin markası. Bunu da altmış T L'ye görünce elli dokuz doksan alayım ve deneyeyim. Merak ettim nasıl olduğunu. Ve pille çalışıyor arkadaşlar. Pille olması da gayet gayet mantıklı. Şu şekilde şurada bir pimi var. Onu yukarı doğru çekiyorsunuz. Şöyle alttan yukarı doğru çektiğinizde hem çalışmaya başlıyor. Şurada bir tane L E D'i var aslında ama ışık olduğu için şu anda evde çok belli olmuyor. L E D şöyle kaş ve bıyıklarınızı almak için bir epilatör. Şöyle altını da çektiğinizde arkadaşlar Pil kısmı çıkıyor. Küçük bir pille çalışıyor. Bildiğiniz kumanda pilleriyle çalışıyor. Kumanda piliyle çalışması da hoşuma gitti. Çünkü pilli olması direkt hoşuma gitti. Ben sandım ki şu saat pilleri gibi oluyor ya böyle o pillerden ve onları bulmak biraz sıkıntı. Bunu da merak ettim açıkçası. Bana yeni yani dün kutuyu açtığımda gördüm. Hani inceleyebildim ama kullanmadım tabii ki daha. Merak ettim. Umarım uzun ömürlü olur diyorum. Bu da altmış liraydı arkadaşlar. Yine düşünenler varsa bir baksın derim. Yanında da bir tane küçük fırçası var bunu temizlemek için. O kadar. Başka da bir şey yok ama altmış lira. Çok çok iyi fiyat gerçekten. bin liranın yanında arkadaşlar yani beş kuruş gibi falan kaldı. Pikniğe gittiğimizde belki işte vloglarımı izleyenler varsa aranızda benim bir tane pembe termosum vardı. Ta çeyiz düzerken arkadaşlar ben onu aktüel marketlerin birinden, muhtemelen de A yüz bir'den almıştım. Maalesef ki termosumu geçen gün Hakan düşürdü ve içi paramparça oldu. Camdı içi. Ve gerçekten çok güzel bir şekilde sıcaklığı tutuyordu. Çiçek sepetinde hatta paylaşımlarımı görmüşseniz o zaman aldığım gün, ben de kendim aldığım gün sizler için de paylaşmıştım. Bir tane link paylaştım ve termos linki Schafer'ın iki yüz elli liradan mıydı? yüz, yüz otuz lira mı yüz elli liraya mı ne düşmüştü? Ben de hemen almak istedim. Aynı tipi aynı benimki arkadaşlar. Benimkinin aynısı. Yani bu aktüel marketten aldığımın aynısı. İçi de aynı şekilde cam. Yaklaşık olarak bir nokta iki mi yazıyordu? Size özelliklerini de söyleyeyim. bir nokta üç litreymiş. Sıcak tutma özelliği altı saatte, altı saat içerisinde yani seksen bir dereceye kadar tutabiliyormuş. on iki saatte yetmiş iki dereceye kadar tutabiliyormuş. Ve yirmi dört saatte de altmış dereceye kadar sıcak tutabiliyormuş içerisinde. Dediğim gibi ben önceki aldığımı çok uygun fiyata yirmi yirmi beş lira gibi bir fiyata almıştım. Fakat o da gerçekten çok güzeldi. O zaman için herhalde normal bir fiyatmış. Şu anda bu fiyatlar olduğu için inanılmaz ilginç geliyor yirmi beş lira. Ben de bu şekilde aldım arkadaşlar. Hem rengi siyah olmuş oldu. Önceki pembeydi. Yani bu daha güzel oldu tabii ki siyah olması. O kırılmasaydı da sevinirdim. Ama maalesef kırıldığı için de ben siyah almış oldum. Eğer almak isterseniz benim öne çıkan linklerimde arkadaşlar bulabilirsiniz. Biraz fazladır linkler fakat almak isterseniz dediğim gibi bana aşağıda belirtebilirsiniz. Size link de bırakırım. Aslında şöyle çıkarmadan göstereyim arkadaşlar. Bunu Hakan takacak. Şöyle bir tane L E D armatür aldım. Tavan üstü L E D armatür. Banyo ampulümüz geldiğimizden beri sıkıntılı maalesef. Birkaç kere Hakan onu yaptı fakat yine bozuluyor. Arada gidip geliyor böyle göz kırpıyor sürekli yanıp söndüğü için artık hani sinir olduk. Hakan da dedi ki L E D olanlarından al, bizim mutfakta da var biliyorsunuz bundan. Onu takayım dedi. Gerçekten bu sinirimi bozuyor dedi. Ben de aldım. Çok da fiyatı da çok iyi yani arkadaşlar. yüz otuz beş liraya aldım. Fiyatı iyi yani. Çünkü normal cam, o cam takılan şeyler var ya, eski tip ampullerin üzerine cam takılıyor. Onlardan şu an onlar çok daha pahalı şu an. Onlar çok çok daha pahalı bunlara göre ve bunlar çok iyi aydınlatıyor gerçekten. Ben de bundan aldım. Hakan Hakan'ı çağıracağım hatta birazdan gelsin yapsın. Bunu hepsi buradan aldım arkadaşlar. Sonrasında yine birkaç kıyafet de almış olabilirim. Böyle daha ince, artık mevsimlik şeyler giymeye başladığım için içi polarlı şeyler beni aşırı boğuyor arkadaşlar. Şöyle içi polar olmayan çok da uygun fiyatlı, bunu Trendyol'dan aldım. seksen bir lira olan arkadaşlar Rodi markalı bir ürün. Rodi Jeans markalı bir ürün ama dar, görüntüsü de dardı zaten. Ben de X large'ını aldım daha salaş dursun diye, fakat salaş durmuyor. Tam oluyor arkadaşlar. Hani bu oversize yapıda değil. Ben zaten dediğim gibi aşağı yine linklere bırakırım. Benim Trendyol koleksiyonlarıma baktığınızda da görebilirsiniz. Bunu da seksen bir T L'ye aldım. Dediğim gibi mevsimlik, böyle hem gün içerisinde evde hem de dışarıda giyilebilir tarzda bir ürün. Ve arkadaşlar biliyorsunuz ben hep yakınıyorum. Maalesef ki yemek yaparken falan üstüme sürekli bir şeyler döküyorum. Beni gerçekten sinirlendiriyor. Üzerime girdi, giydiklerim sadece siyah renk olmadığı için gri, başka gri, kırmızı, pembe o tarz renklerde üstüme yemek yaparken dökülen şeyler maalesef ki kalıyor, çıkmıyor. Ben de yine böyle evde giymek amacıyla aslında pijama olarak böyle sivitler aldım. Uygun fiyatlı, gerçekten çok uygun fiyatlı. Mesela bu seksen liraydı. Şöyle yine hepsini salaş tercih ettim arkadaşlar. Bakın bu L X L mesela. Giydiğimde beni sıkmasın. Evde çünkü dediğim gibi hem eşofmanlarımla giyeceğim, hem de eşofman altlarımla giyeceğim. Hem de evde eşofman takımı olarak kullanmak amacıyla aldım aslında. Şöyle bir tane sivit, üç tane daha aldım sanıyorum ki. Diğer aldıklarım altmış lira arkadaşlar. Çok uygun. Yani sivit için olamayacak. Tabii ki kaliteli değildir bu arada. Hani mükemmel kalite sakın aramayın eğer alacak olan varsa. Ben böyle evde iş yaparken işte hani kirlenebilir artık onu onları gözden çıkarabilirim düşüncesiyle aldım aslında. Şöyle bir tane sivit. Hakan'ın eşofmanları yırtıldı arkadaşlar ya da küçüldü, eskidi, olmuyor falan. Bazılarını kardeşime verdim. Bazılarını da kullanmaya devam ediyor, ediyor ama evde giyiyor. Ben böyle dışarıda da giyebilmesi adına güzel böyle eşofmanlar almayı düşünüyorum. Birkaç tane daha. Şu anda Defacto'dan aldım. Bunu gördüm. yüz lira indirime girmişti. Gerçekten güzel. Bu arada kumaşı falan da bayağı güzelmiş. Duruşunu da çok beğendik. Orada bir beden büyük alın, bir beden küçük alın yazanlar vardı. Trendyol'dan aldım. Biz yine bedenimizi aldık. Yani Hakan'ın kullandığı bedeni aldım. Bir tık büyük geldi bana. Yani Hakan'ın üzerine bir tık büyük durdu bence. Ama bir küçük bedenini alırsaydık, bir küçük bedenini alsaydık o da dar durabilirdi diye düşünüyorum. Bilemedim. Şöyle iki tane aldım. Hakan beğendi gayet. Hani ona bol gelmedi. O yüzden de iade de etmedim arkadaşlar. İki tane de ona eşofman almış oldum dışarıda giymeye. Şöyle iki tane de askılık aldım arkadaşlar. Bunu çok beğendim. Havlulara asmaya, mutfağa. Benim iki tane böyle kancam vardı arkadaşlar. Mutfak dolabının kulbuna asmıştım ama onlar kulpları soyuyor. Yani siyah kulplar var ya, onları soydu. Boyalarını kaldırdı. O yüzden onları değiştirmek zorunda kaldım. Şöyle dolabın üzerine asılabilecek tarzda bir tane askılık. Bu otuz liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Bir de şöyle vardı. Bunu da merak ettim ama bunu beğenmedim arkadaşlar. Bunu anneme veririm diye düşünüyorum. Yani olmadı daha doğrusu. Benim dolaplarıma uymadı. O yüzden de bunu muhtemelen anneme vereceğim. O assın avlularını. Ben bunu çok beğendim. Kullanıyorum şu anda. Diğerinin fiyatı da ya yirmi liraydı ya on liraydı, tam hatırlamıyorum. Şu Yine lavabolara takılan tasarruf diye geçen ürünlerden biz almıştım. Şu anda hatta takılı var. Fakat bozuldu. Birkaç yerinden su akıtıyor. Ben bundan Hakanlara büfe için de almıştım. Büfe kapatılınca onu da aldık hatta. Onunla değiştirdik. O da şu anda hani bazı yerlerinden o da kaçırıyor. Bozuldu. O yüzden de yeni aldım. Şöyle hatta yedekli olarak aldım. Bu yirmi altı lira zaten arkadaşlar. Çok da uygun fiyatlı. Ve bir tane daha aldım. Yedekli kalsın, eğer bozulursa Hakan değiştiririz dedi. Bir tanesini Hakan çok sert takmıştı. Dönmüyordu arkadaşlar. Ben döndürmek için zorladım. O yüzden de bozuldu maalesef. Şimdi diğerini diğerini daha hafif taktı aslında. Ama o da herhalde büfede de çok kullanıldığı için hızlı bozuldu. İnşallah bunlar uzun ömürlü olur diye düşünüyorum. Şöyle bir paketim daha var. Ben Roma adında. Bunları da Trendyol'dan aldım. Bunları aldığım diğer sivitler. Şimdi ben de sizinle ilk defa göreceğim. Şöyle bir tane önü düz, arkasında böyle Brooklyn yazan bir tane sivit arkadaşlar. Bakın kumaşlarını göstereyim. İçi polarlı ama kumaşları öyle kaliteli kumaş değil yani arkadaşlar. Hani yıkandığında sağa sola çekebilir ya da birazcık yamulabilir bir kumaşları var maalesef ki. Ama dediğim gibi ben evde ve pijama tarzında kullanacağım için çok takmadım aslında kumaşlarını. O bir tanesiydi. Bu ikincisi. Bunlar unisex bu arada arkadaşlar. Mankeni erkekti bu ürünün. Ben yine e, kendime diye aldım ama Hakan da isterse giyebilir. Çok sade ve hani günlük kullanıma bence uygun bir şey. Bunun da içi polarlıymış. Aslında ince baktım yine ama hepsinin içi polarlıymış. Çok da önemli değil dediğim gibi. Aslında siyah bakacaktım hepsine <laughs> arkadaşlar. Fakat bunu da çok beğendim. Yani çok bir şey yok. Ben böyle yazılı şeyleri çok beğeniyorum. Sade ve yazılı şeyleri, yazılı ürünleri çok beğeniyorum. O yüzden bu da çok ilgimi çekti ve bunu da almak istedim. Bayağı büyükmüş aslında. X L'de almışım. Oversize'dı zaten çoğu ve L X L arasında e, değiştirerek aldım. Ay, X L tercih ettim. Büyük olsun, hani salaş dursun, rahat olsun evde diye aslında. Şimdi aldıklarımın fiyatlarını arkadaşlar inanın bilmiyorum. Bu A yüz birden aldığım şeyler yaklaşık olarak dört yüz lira tuttu. Sonrasında aldıklarım şu anlık bu kadar arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi deprem e, zamanında video çekmediğimiz için o günde ihtiyacım olup aldığım birkaç şey oldu. Onları sizlere göstermedim. Fırsat olursa videolarım içerisinde aklıma gelirse falan onları da göstermek isterim sizlere. Çok bir şey almadım aslında. Birkaç şey aldım. Onları da sizlere gösteririm eğer ki video içerisinde aklıma gelirse. Şu an bu aldıklarımın fiyatlarını bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü hepsi farklı farklı yerlerden olduğu için biraz karıştı. Ama ben fiyatlarını toplayıp zaten başlığa yazarım diye düşünüyorum. Onun dışında da eğer fiyatını merak ettiğiniz, benim söylemediğim varsa, öğrenmek istediğiniz varsa yine yorumlara yazarsanız ben size cevap veririm seve seve. Arkadaşlarım aslında ben biraz önce videomu kapatmıştım fakat size göstermeyi unuttum. Birkaç şey olduğunu fark ettim. O yüzden onları göstermeye geldim şu anda. Bakın burada ellerimi de yıkadım. Termoslarımı falan da yıkadım.
Bizim mısır tenceremiz arkadaşlar. Mısır tenceresi olduğu için ben bunu cifliyorum. Çıkıyor. Hakan yine mısır pişiriyor. Böyle oluyor. O yüzden artık vallahi bıktım onu tellemekten. Ara ara yani haftada bir falan telliyorum. Rahat vallahi ellemiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. O yüzden sıkıldım. Onun için gerçekten kusura bakmayın. Çünkü ellerim mahvoluyor. Şimdi de hem de oje sürdüm yeni. Şimdi onu terlersem ojelerim de çıkacak. O yüzden de ellemedim açıkçası. Mutfakta arkadaşlar şöyle bir biliyorsunuz ki ben ışık tarzı şeyleri çok seviyorum. Ve birkaç tane de ışık koymuştum. Aslında bu ışıklarım da çok güzel. Şöyle göstereyim. Bakın hani ışık vermesi inanılmaz güzel bu arada. İkisini yaktığımda tamamen yetiyorlar bana. Bakın arkadaşlar çok güzel ışık veriyor gerçekten. Ben bunları sadece video çekerken kullanıyorum arkadaşlar. Direkt yakıyorum ve bu şekilde dönebiliyorlar. Hani şöyle mesela hem buraya ışık verebiliyorsunuz hem buraya ışık verebiliyorsunuz. Değişebiliyor. Böyle dokunduğunuzda bu mesela bu sarı ışık oldu. Bu gün ışığı diye geçiyor sanırım. Böyle bir de bir şey var. Dördüncüye bastığınızda da kapanıyor. Bu da aynı şekilde. Şimdi bunları kapattım arkadaşlar. Normalde ben küçük, daha öncesinde biliyorsunuz ki ikinci takışımda patlayan bir led almıştım. Şerit ledlerden. Ama sonrasında pilli aldım. Çünkü patlaması olmasın ya patlamasın diye açıkçası. Ama arkadaşlar o pilli ledler bu şerit ledler kadar maalesef ki ışık vermiyor. Ben pillerini de değiştirdim. Her şeyi yaptım. Fakat maalesef ki olmadı güzel. Beğenmedim yani açıkçası. O yüzden yine bir tane şerit led aldım. Bu sefer daha kaliteli bence gelen. Ben çok beğendim. Şöyle ışığımı yaktığımda da bakın her yer çok güzel oldu. Şu kısma da alacağım. Önce bir burayı yapayım dedim. Bakayım nasıl olacak. Buradaki arkadaşlar beş metrelik. Şuradan başlattım görüyorsunuz. Öncekinde sadece fişe takıyordunuz. Bunda buton da var. Yani açıp kapama düğmesi var. Açıp kapadığınızda bakın böyle bastım mesela. Kapadım. Normalde şu anda prizde takılı hep. Ben açıp kapadığımda şuradan açıp kapayabiliyorum. Yani butonu var. Bu çok çok iyi. Mantıklı bir şey. Hatta bu şu kısımlarında arkadaşlar şimdi arkaya yapıştırdım, onu gösterebilir miyim bakayım. Bakın şu kısımdan ayrılabiliyor. Bu birbirinden ayrılıyor. Yani çıkarabiliyorsunuz şu kısmı ya da diğer kısmını değiştirebiliyorsunuz. O yüzden de ben bunu çok mantıklı ve daha kaliteli buldum öncekine göre. Şöyle de iki sıra yaptım bir de arkadaşlar, şu şekilde iki sıra olmuş oldu. Gerçekten çok güzel. Onun bu duvara yansıyan ve bu şekilde tezgaha yansıyan görüntüsünü de ben çok beğeniyorum. Bu şerit ledden yani yapacak bir şey yok. Bir daha alacağım dedim kendime ve aldım. Gerçekten çok memnun kaldım. Uzun ömürlü olur inşallah. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bu kaliteyi çok beğendim arkadaşlar. Bu kalite gerçekten çok güzel bence. Bir daha alırsam yine dediğim gibi şuraya da almayı düşünüyorum. Çünkü eksik kalmış gibi oluyor orası. Burası ışıklı. Aspiratörün ışığı var. Biliyorsunuz ki. Aspiratörün ışığı. Buraya da aldım. Buraya iki üç metrelik bir şey alırım. Aldım mı tamamen tamamlanmış olacak. Ama verdiği ışığa bakar mısınız arkadaşlar? Ben pilli ledi yaktığımda maalesef bunun gibi ışık vermiyor. Keşke verseydi, onu hiç çıkarmazdım. Ama bunu gerçekten çok ama çok beğendim. Bu arada e, geçenlerde bana bir yorum gelmişti. Her yer her yer kablo falan diye. Arkadaşlar benim için söylediğinizi inanın biliyorum. Hani kötü art niyetli bir şekilde söylemediğinizi biliyorum. Fakat benim işim sürekli ve sürekli ışıklarla arkadaşlar. Yani mesela siz şu anda sadece benim çektiğim kısmı görüyorsunuz. Ama bunun arkası var. Arkasında ring light'ı takıyorum.
Ee, başka ışıklar takıyorum. Kameramın şarjı bitmiş oluyor mesela, uzatma uzatıyorum kamerayı koyduğum yere şarjını takmak için mecburen, yani çekim yapayım kapanmasın diye. Onun dışında yemek tarzı şeyler yaparken aynı zamanda Reels çekiyorum. Onun için telefonu tripoda ayarlıyorum. Tripodun yine ışığını, telefonun şarjını takmak zorundayım. Yani benim için kablo hayati önem taşıyor. Benim işim diyebilirim. O yüzden kablolar maalesef ki her yerde olacak. Olmaya da devam edecek arkadaşlar. Buna benim yapabileceğim bir şey yok. Şimdi ben bu kabloyu nasıl saklayayım yani? Ben onu beyaza boyarım. Yani sıkıntı değil, boyarım ama boyasam da arkadaşlar o kablo orada gözükecek yani. Hani boyamanın bir manası yok yani. Saçma olur zaten boyasam da. Yani o kablo orada gözükecek. Şimdi benim gözüme batmıyor mesela. Hani sizin de gözünüze batmasın açıkçası. O yüzden söylüyorum. Çünkü ortalarda şöyle yere bakın mesela. Burada bir herhangi bir kablom mablom yok. Buradaki görüntü de beni rahatsız etmiyor. Yani kablo görüntüsü de rahatsız etmiyor. Mesela şu tarafta, şurada arka kısımda benim bir tane kahve köşem var. O kahve köşesinin o kısımda hiç priz yok arkadaşlar. Bu mutfakta sadece iki tane var. Biri şurada, biri de burada. Sadece iki tane prizim var. Çamaşır makinesinin orada bir priz var. Çamaşır makinesi takılı zaten. Kombi takılı, çamaşır makinesi takılı onlarda da. Onun dışında başka bir şey takmıyoruz oraya. Takamıyoruz yani. Yani şimdi ben buraya şu kısma e, elektrik uzatmam gerekiyor. Çünkü airfryer orada, kahve makinem orada. Bunu nasıl yapabilirim arkadaşlar? Kablo olmadan, yani şuradaki şu uzatma kablosu olmadan nasıl yapabilirim? Yani duvarları kırdırıp oraya priz çektirmem lazım. Yani ilk seçenek bu. Ama duvarları niye kırdırtayım yani? Boşu boşuna kırdırtıp tekrardan aynı fayans olmadığı için farklı fayans mı yapayım yani? Hani bunu tamamen evin içinde tamamen oturtmadan her şeyi yapmam gerekiyor ki onu da yapabileyim. Bununla uğraşamayacağım için ben de alttan şöyle çok görünmeyecek şekilde şu şekilde şuradan sadece ufacık bir tane kablosu gözüküyor. Oradan bir tane uzatma uzattım. Uzatmayı da arkada tuttum zaten. Hani önde bile gözükmüyor. Yani beni rahatsız etmiyor açıkçası arkadaşlar. Ben oraya e, uzatmak zorunda olduğum için uzatıyorum. Yani keyfimden değil zaten. Her an elimin altında bir priz, bir tane uzatma maalesef ki olması gerekiyor. Mesela küçük odada bir tane priz yapılmış. Yani sadece bir tane. Ben orada editimi yapıyorum. İnternet üzerinden işte gördüğünüz şeylerin tanıtımını yapıyorum. Aldığım şeylerin, ürünlerin link hazırlıyorum. Mesela telefon, kamera, bilgisayar sürekli elimde arkadaşlar. E, televizyonu da açmak istiyorum. Dizi izliyorum arada. Televizyonda takılı olması gerekiyor. Yani ne yapabilirim? Kendim priz üretemeyeceğime göre yapacak bir şey yok. Çözüm üretiyorum arkadaşlar. Ben de bir tane prizden onu uzattım. on metrelik priz aldım. Her şeyin arkasından doğru uzattım mesela. Görünmeyecek bir şekilde arkaya koydum ve orada duruyor, görünmüyor. Yani onu artık bir prizi onlu priz yapmış oldum. Her şeyde rahatla takabiliyorum. İşimi de çok rahatla yapabiliyorum. Yani benim evimde benim için önemli olan tabii ki düzen, temizlik de çok önemli arkadaşlar. Yani ben düzensiz evde de oturamam. Benim üstüme üstüme geliyor dağınık düzensize. Kablolar, hani kabloların orada durması beni rahatsız etmiyor açıkçası. Çünkü benim işim, mecbur yapmak zorundayım. Ve yapmak zorunda olduğum için de hani onların da orada durması zorunlu aslında. Yani ben böyle düşünüyorum. Tabii ki böyle düşünmeyen arkadaşlar olabilir. Yani uzatmayla prizle işi olmayan arkadaşlar olabilir. Saygı duyarım. Hani ben bunları sizlere söylemek istedim açıkçası. Hani buradan da ufak bir açıklama olsun istedim. Ha dediğim gibi arkadaşlar size hani dağınık geliyor olabilir. Hani ona gerçekten yapabileceğim bir şey yok. Çünkü benim priz Maalesef ki hep elimin altında olması gereken bir şey. O yüzden de hani e, bu kabloları şu anda hani beni rahatsız etmiyor ama burada gördüğünüz mesela mutfaktaki yerdeki kablo, yani şu kabloyu eğer videolarımda arka fonda görürseniz şaşırmayın diye söylemek istedim sizlere. Neyse, bu ledi almak isteyenler varsa arkadaşlar kesinlikle alın. Benim aldığım satıcıyı, satıcının linkini, hatta direkt satıcının e, kendi mağazasını etiketleyeceğim aşağı. Kesinlikle bakın. Hepsi buradan aldım. Ya, efsane güzel arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Işığı çok güzel veriyor. Umarım uzun ömürlü olur. Ve şöyle bir şey var. Yorumlarda tek yazılan şey neydi biliyor musunuz? Satıcının en yüksek puanı vardı. En yüksek puanlı satıcıdan bakın şuralarda mesela bu yapıştırıcısının çok kuvvetli olmadığını, yani çoğu kişinin ledlerinin yapıştırıcılarından çıkıp söküldüğünü söylüyorlardı. Kendileri işte çift taraflı bantla yapıştırdıklarını yazmışlar. Benim de bazı birkaç yerde tutmadı arkadaşlar. Ben de çift taraflı bant kullandım elimdekilerden. Eğer hani ona çok önem veriyorsanız onu da bilin, yani bilin istedim. Ama gerçekten ben bu görüntüyü çok beğeniyorum. Ben kahvaltıyı bu şekilde hazırlıyorum. Akşam yemeğini, kahvaltıyı video çekmediğim zamanlarda, video çektiğimde de şu gördüğünüz tavandaki ledimi yakıyorum. Ama eğer ki sadece şurada elimi çekeceksem, yani hazırladığım daha doğrusu menümü çekeceksem sadece şu ışık bile yeterli oluyor. Diğer ikisini de yakıyorum. Tamamen yeterli oluyor. E başka ışık yakmaya bile gerek kalmıyor. Çok memnun kaldım açıkçası. Almak isteyenler için kesinlikle bakın derim arkadaşlar. Hatta almak istiyorsanız kesinlikle alın derim. Çok güzel bir şey. Yani bu led e, bence her mutfakta olması gereken bir şey diye düşünüyorum. Sonra arkadaşlar bir de şu kedi otundan aldım. Bunun bir tane daha aldım Leo'ya. Şöyle dönüyor böyle. Leo, e, kedi de yiyor bunu. Kediler çok seviyor. Bunun avokadosu falan da var. Eğer ki yani kediniz varsa bunu kesin biliyorsunuzdur. Çok çok memnun kaldım. Zaten fiyatı çok uygun. yirmi beş lira gibi bir fiyatı var. O yüzden de e, böyle aldım. Arada böyle açıyorum. Leo bunu dediğim gibi çok seviyor. Arada geliyor, yalıyor. Gidiyor. Çok sık da kullanmıyorum. Hani zarar falan yokmuş öyle yazıyor internette ama yine de ne olur ne olmaz. Pek güvenemiyorum. O yüzden de çok sık da kullanmıyorum. İki tane aldım. Biri paketli şekilde duruyor. Birini de buraya taktım gördüğünüz gibi. Şurada bir tane <laughs> su sorunu var. Nereden geldiğini asla bilmediğim bir sorunu var. Biliyorsunuz diğer duvara çıta yaptım. Buraya bu yüzden yapamıyorum. Bunu bir halletmemiz lazım. Çünkü gitgide kabarıyor ve dökülecek. Bunu hallettikten sonra orayı da yapacağız. Aldıklarım şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Eğer bakmak isterseniz diye aldığım bütün ürünlerin linkini aşağı ekleyeceğim. Almak istediğiniz şey olursa oradan bakabilirsiniz. Kolayca ulaşabilirsiniz. O zaman artık bu videoyu sadece alışveriş videosu olarak kapatıyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.